Bir zamanlar ay çok yalnızdı. Her gece gökyüzünde parlıyor ama kimseyle konuşamıyordu. Ay diğer gezegenler ve yıldızlar gibi ışıl ışıl parlamak istiyordu. Ancak ne yaparsa yapsın parlamayan bir gölge içinde kaldı. Bir gece Ay Güzel Geceler Adası'na yaptığı bir yolculukta oradaki parlayan çiçeklerden birini buldu. Çiçek ona şöyle dedi: "Parlak olmak için sadece dışarıdan değil içinden de parlamalısın. Gerçek ışık içindeki sevgiden gelir." Ay o günden sonra her gece gönlünden gelen sevgiyle parlamaya başladı. Ve gökyüzü her zamankinden daha güzel oldu. Herkes ayı izlerken geceyi sevmenin güzelliğini keşfetti. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık ay yalnızlık yerine sevgi dolu bir ışık kaynağı oldu. Ay her gece parlayarak sevgi ve mutluluk yaymaya devam etti. Artık herkes ayın ışığında gecenin güzelliklerini keşfediyordu. Ay yalnızlık yerine sevgi dolu anılar yaratıyordu. Geceleri daha da özel ve anlamlı kılmaya başlamıştı. Artık herkes ayın parıltısında bir araya gelerek mutluluğun tadını çıkarıyordu. Gece sevgi ve dostluk dolu anlarla dolup taşıyordu.